Murat selam, hoş geldin egirişime. Senin hikayeni dinleyeceğiz. Yazılım sektörüne de derinlemesine bir giriş yapacağız. Bu sektörde çok büyük bir sıkıntı var.
O zaman çok heyecanlı olacak. Ben 2001-2002'den beri sektörün içerisindeyim. Son 5 senedir kendi şirketim var. Ondan evvel farklı farklı yabancı şirketlerde çalıştım. Bundan evvel Rocket Internet'teydim. Ondan evvel Otto Group'taydım. Ondan evvel E-Store'daydım. Ondan evvel DMR'deydim. Maalesef benim son girdiğim 4 şirket kapandı. Kapatırken de ben sonuna kadar şirketin içerisindeydim. Sonrasında 2015-2016'da kendi şirketimi kurdum. Bir danışmanlık şirketi olarak başladı. Maalesef ki anladım ki ben danışmanlıktan çok yazılımı daha çok seviyorum. Ve son 3 senedir bir yazılım şirketi olarak PATH yoluna devam ediyor. Birçok farklı sektörde iş yapıyoruz biz. Spor kulüpleriyle beraber çalışıyoruz. Bahis şirketleriyle beraber çalışıyoruz. Kargo sektöründe varız. CTO as a Service modelinde birçok kurumsal şirkete destek veriyoruz aslında. PATH toplamda 5 senelik bir şirket. Hali hazırda 86 kişiyiz. 4 ofisiz Türkiye'de. İzmir'de bir ofisimiz var, İstanbul'da da 3 ofisimiz var. Ar-Ge ofisi olarak Bilişim Vadisi'ndeyiz. Biz birçok farklı kurumsal şirketle beraber çalışıyoruz. Kargo sektöründe ve lojistik şirketinde hali hazırda 2 tane kargo şirketinin altyapısını veriyoruz. Bahis sektöründe altyapısını verdiğimiz Türkiye'nin en büyük 3. bayisi var. E-ticaret tarafında 44-45 tane e-ticaret sitesinin altyapısını ve yazılımlarını yapıyoruz. Farklı farklı sektörlerde misyonlarımız var aslında. Bir diğer misyonumuz da bir incubation ofisiz aslında. Fikri olup teknoloji bilgisi olmayan startupların teknik partnerliğini üstleniyoruz. Bunu yaparken de hem danışmanlık veriyoruz hem de teknik taraftaki bütün ihtiyaçlarını saklıyoruz.
Yazılım sektöründeki sıkıntıdan bahsetmiştim. Senin de burada yaklaşık 20 yıllık bir deneyimin ve gözlemin var. Türkiye'de neden yazılım sektöründe bir kriz var diyeyim? Hani kriz demek istiyorum çünkü ben hangi girişimci dostumla konuşsam hep böyle yazılımcı arıyorlar ve bulmakta da aşırı derecede zorlanıyorlar.
Çok doğru bir soru. Ben sektörün içerisine girdim gireli bu sorun var. Türkiye'de yazılımcı yok, Türkiye'de yazılımcı bulamıyoruz diyorduk. 2 sene önce pandeminin başlamasıyla beraber oyun tekrar değişti. Kartlar tekrar dağıtıldı. Artık hiç yok. Nasıl yok? Neden yok? Onu biraz anlatmaya çalışayım. Şöyle, 2 sene evvel biz Mart ayı itibariyle bütün dünya ile beraber eve kapandık. Bu fırsat eşitliğini beraberinde getirdi. Türk yazılımcıların da dünyada iş yapabilmesini, zaten var olan remote kültürün, uzaktan çalışma kültürünün daha da yaygınlaşmasını sağladı. Zaten az yazılımcı vardı. Bir de üzerine uzaktan çalışma eklenince, bir de üzerine fırsat eşitliği eklenince bu iş daha da zorlaştı. Artık Türkiye'deki herhangi bir seviyedeki yazılımcı, herhangi bir disiplindeki, bu frontend olabilir, backend olabilir, herhangi bir disiplindeki yazılımcı istediği yerde iş bulabiliyor. Eskiden zaten yazılımcı yoktu.
Zaten biz ehil insanları bulmakta zorlanıyorduk ve ehil olmayan insanları alıp yazılımcı yetiştirmeye çalışıyorduk. Şimdi durum biraz daha farklılaştı. Evden çalışmayla beraber bu insanların tamamı yurt dışında çok daha rahat iş bulabilir. Çok daha az ehil olarak buralarda para kazanabilir duruma geldiler. Ve artık tercihleri de değişti. Şimdi yazılımcı profiline baktığımız zaman 18-36 yaş arasında %50'si evli, %50'si evli değil. Evini, arabasını almış, parayla ilgili kaygıların büyük kısmını iyi para kazandığı için bitirmiş, tamamen hedef odaklı çalışan, tamamen daha fazla şey öğrenmek isteyen, challenge arayan insanlardan oluşuyor. Şimdi böyle bir kitleyle çalışmak çok zor. Neden zor? Para veriyorsunuz ve para verdiğiniz zaman mutlaka bir başka yerde an itibariyle 1,5 katına iş bulabiliyor. Ne yapmanız lazım? Bir, huzurlu bir ortam sağlamanız lazım. İki, sizin şirketinizde ya da sizle beraber çalışıyorken yeni bir şeyler öğrenmesi gerekiyor. Bu da olayı daha da zorlaştırıyor. Çünkü bir, yürümesi gereken iş var. Halihazırda devam eden bir iş var. İki, burada bu arkadaşlarımızın eğitilmesi ve beraberinde yeni şeyler öğrenmesi gerekiyor. Bu denge de zorluyor aslında durumu. Yazılımcı bu yüzden yok. Türkiye'deki yazılımcıların büyük kısmı artık yurt dışında çalışmaya başladı. Var olanların eğillikleri oldukça düşük ve siz aradığınızda bunu bulamıyorsunuz. Hele bir de küçük bir şirketseniz, hele bir de startupsanız, hele bir de girişimciliğe yeni girmişseniz ve IT'den, yazılımcıyla nasıl konuşulması gerektiğinden anlamıyorsanız iş daha da keşmekeş hale geliyor.
Dediğim gibi 20 yıllık bir tecrübem vardı. Sorun sıkıntı gördün ve bunun sonucunda bir şirket kurdun. Peki siz bu sektöre, yani yazılım tarafında nasıl bir çözüm ürettiniz?
Bir kere ben de bir yazılımcıyım. Bu işe yazılımcı olarak başladım ve hep teknik ekipleri yönettim. Kendi şirketimi kurarken de benim nasıl bir yerde çalışmak istediğimi düşünerek kurdum. Biz çok yatay hiyerarşide çalışan, müdürlerin, direktörlerin olmadığı bir şirketiz. Ve bu şirkette buna göre yönetmeye çalışıyoruz. Bu sorun bizim için de var. Biz de yazılımcı bulamıyoruz, mühendis bulamıyoruz. Doğru talent'a doğru zamanda erişemiyoruz çoğu zaman. Ama iyi yaptığımız şeylerle beraber buradaki şansımızı daha da arttırdık. Bir kere teknik bir adam olmanın getirmiş olduğu bir farkındalıkla ekibimizdeki insanlar ne istiyor? Burayı ne yaparsak farklı kılarızı düşünmeye başladık. 2 sene evvel remote'a geçmemizle beraber bu oyunu bir daha değiştirmek zorunda da kaldık bu arada. İlk kurduğumuzda tamamen ofisin iyi bir yer olması, geniş ofislerin olması, insanların huzurlu çalışabilmesi, yol ve yemek erişiminin çok kolay olması, eğitimlerin ofiste olması gibi birçok şeyi planlamıştık. Ve bunlar iyi gidiyorken Covid'le beraber 1 Mart itibariyle bütün şirket olarak uzaktan çalışmaya geçtik. İlk başta işler nasıl yürüyecek telaşındaydık. Yani işi yapabilir miyiz, doğru şekilde iletişim kurabilir miyiz diye başlayan hikaye bir süre sonra farklı bir farkındalığa bürüdü. Yani biz işi yapabildik, evet. Günlük toplantılarımız, haftalık toplantılarımız devam etti, evet. Ama bir süre sonra o sosyalleşmekten, arkadaşlarımızla olan bağdan kopmaya başladık. Bu da başka bir kültürün oluşması gerektiğini bize hatırlattı. Ve uzaktan çalışma kültürüyle ilgili bir çalışma yapmaya başladık.
Önce insanların evde olduğunu kabul ettik. Yani sen de biliyorsun işte toplantılar eskiden de vardı, conference call'lar. Biraz daha böyle rahatsız ortamlardı. Aman çocuğum girmesin, aman karım gözükmesin, aman arka fonum düzgün olsaydı. Covid'in birinci ayı itibariyle şeyi kabul ettik. Biz artık evdeyiz. Evdeki ortamın insanların kabul etmesi lazım. Evdeki ortamdan rahatsız olmaması lazım. Bir de herkes bir rahatladı. Sonrasında çocuklar evdeler, eşimiz evde, biz evdeyiz. Burada nasıl daha rahat bir ortam sağlarız diye düşünürken çocukların da bir şeye ihtiyacı olduğunu anladık ve evde dadı hizmeti başladı bizde. 4-12 yaş arasındaki bütün çocuklarımız günün 6 saati televizyon başında değil, bilgisayar başında online işini iyi bilen bir dadıyla beraber eğitim düzenlediler ve evdeki arkadaşlarımızın çalışma düzeni çok rahatladı. Bu da kültürün bir parçasıydı. Bununla beraber devamını getirdik. Anladık ki biz sadece iş odaklı konuşuyoruz. Sadece iş odaklı iletişim kuruyoruz. Bunun hemen akabinde öğlenleri kahve seansları düzenlemeye başladık. Öğlenleri yemek seansı düzenlemeye başladık. Çok basit bir şekilde bilgisayar başına geçiyoruz. Zoom konferansı ya da işte Hangout açıyoruz. Beraber sohbet etmeye başlıyoruz ve yemek yiyoruz. Bu iletişimimizin tamamını değiştirdi. Ekibin mutluluğunu da arttırdı. Bununla beraber eğitimlerimiz vardı ve bu eğitimler offline'daydı. Bunların hepsini online'a çektik. Online'a çektiğimizde bir teknik bir adam olarak ben hep teknik eğitimler planlıyordum. İşte teknoloji nereye götürüyorsa bununla ilgili eğitimler alalım diyordum. Bir süre sonra şunu fark ettik. Arkadaşlar diyorlar ki ya biz zaten bütün gün evdeyiz. Bütün gün iş konuşuyoruz. Aralarda sohbet ediyoruz ama sen bize bir de teknik eğitimler veriyorsun ve bizim artık hiçbir zamanımız kalmadı. Tamam öğrenmek istiyoruz ama yaşamak da istiyoruz. Bunun üzerine artık sosyal eğitimlere başladık. Yani şarap tadım atölyeleri yaptık, kahve tadım atölyeleri yaptık, nefes eğitimleri yaptık. Online eğitimlerimizin sosyal bir boyutu daha olmaya başladı bununla beraber. Bunlar içerideki kültürü samimi, sürdürülebilir ve yaşanılabilir bir hale getirdi. Bununla beraber içerideki arkadaşlarımız artık dışarıya da referans olmaya başladılar. İçerideki mühendisler, içerideki yazılımcılar arkadaşını getirmeye başladı. Bu da bize büyük bir avantaj sağladı. Şu anda da PATH yaptığı birçok hareketle içerideki kültürün ne kadar iyi olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Bunun bir diğer bacağı da Great Place to Work oldu. Ya madem biz gerçekten kültürümüze inanıyoruz, madem burası mutlu çalışanın yeri, biz bunu taçlandırmalıyız diye düşündük ve Great Place to Work'e başvurduk. Bu senenin başında Great Place to Work sertifikamızı da aldık. Bu sebeplerden daha rahat yazılımcı bulabiliyoruz. Bu sebeplerden kendimizin istediği gibi bir şirket yarattığımız için insanları buraya daha rahat çağırabiliyoruz. Dışarıdan baktığımda bir girişimci olarak, bir startup uzmanı olarak aslında. Çünkü hali hazırda devam eden 6-7 tane farklı startup işimiz var bizim.
Onların yaşadığı sorunları çok daha rahat görüyorum. Çünkü içeride bir kültür olmadan, yazılımcıyla aynı dili konuşamadan, doğru insanlara dokunamadan yazılımcı bulmak çok zor. PATH'in hizmetlerinden bir tanesi CTO as a Service modelinde hem startuplara hem de irili ufaklı şirketlere vermiş olduğu bir servis. CTO as a Service modelinde teknik liderle beraber bütün ekibini o şirkete tahsis ediyoruz. Ve sanki onun ekibiymiş gibi onun çıkarlarını koruyarak teknik taraftaki her şeyi biz üzerimize alıyoruz. Bu iki tane güzel şeyi sağlıyor. Bir, insanlar kendi işlerine odaklanıyorlar. İki, eğer doğru güven ortamını yakalayabilirsek onlarla beraber biz de büyüyoruz ve koşuyoruz aslında.
Girişimcilerin en büyük sorunlarından bir tanesi tabii ki yazılımcı bulmak ve bulduğu yazılımcıyı da elde tutmak. Az önce şeyden bahsettin. Yazılımcıyı elde tutmak. Bu tam olarak nedir?
Bunun iki farklı misyonu var. Bir, bir startupta yazılımcı olmak. İki, kurumsal bir şirkette yazılımcı olmak. Bir startupta yazılımcı olduğun zaman aslında süpermensin. Onun yazılımını da yapıyorsun, sunucusuna da bakıyorsun, backend'ini de yapıyorsun, analizini de yapıyorsun, testini de yapıyorsun. Bu çok güzel bir challenge. Ancak uzun vadede sürdürülebilir değil. Çünkü Süpermen olarak yaşayabileceğin maksimum süre 2 sene. 2 senenin sonunda her şeyi almış, her şeyi denemiş, Süpermen rolünü üstlenmiş ve yorulmuş oluyorsun. Bunu sürdürülebilir bir hale doğru zamanda çevirmek lazım. Buradaki Süpermen diye tarif ettiğimiz adamın uzun vadede ekiplerinin olması ya da öğrenebileceği kaynakların doğru şekilde sağlanması gerekiyor. Ancak bu şekilde sürdürülebilir hale geliyor. Bu olsa bile şu anda çalışan bütün yazılımcılar için, Türkiye'dekilerin tamamı için T anında iş bulma kaygısı yok. Herhangi bir noktada 1,5 katına, 2 katına istediği yere işe gidebiliyor. Türkiye ve yurt dışı dahil. Dolayısıyla bunun olmaması için doğru iletişimi kurmak lazım. Her zaman korkulan bir konu var, her zaman uzak durulan bir konu var orada. O da şu. Bir startupta, bir girişimcilik hikayesinde teknik taraf dendiği zaman ya o ben teknik taraf benim işim değil, ben o tarafını bilmem gibi bir attitude'le geliniyor. Halbuki öyle değil. Yazılımcılarla diyalog kurarken, mühendislerle diyalog kurarken mümkün olduğu kadar beraber hareket etmek lazım. Ve mümkün olduğu kadar yazılı, çizili, üzerinde fikir hülasası yaparak hareket etmek gerekiyor. Bu çok şeyi değiştiriyor. İkinci profil, kurumsalda yazılımcı olmak, kurumsalda yazılım yapmak, kurumsalda o şirketi büyütmek ve o şirketle beraber hareket etmek. Burası biraz daha kolay. Çünkü genelde ne istediğini bilen, o şirketin ismine giden ve o şirkete hizmet etmek isteyen insanlar burada yer alıyor. Ama bunun da bir süresi var. Çünkü gene burada da 1,5-2 senenin sonunda o şirketteki her şeyi öğrenmiş, kültürü almış ve sonraki seviyeye geçmiş oluyorsun. Burada performans yönetimi çok kritik. Görev ve rol dağılımı çok kritik. Performans yönetiminde de bir yazılımcının performansını ölçmek maalesef çok mümkün değil. Onun ne kadar hızlı ilerlediğini, ne kadar hızlı öğrendiğini ölçmen gerekiyor. Bu metotlar çoğu zaman işe yarıyor.
Yazılım sektöründe haksız bir rekabet olduğunu düşünüyor musun? Çünkü ben yine girişimci arkadaşlarımla konuştuğumda şu sıkıntıyı dile getiriyorlar. Büyük teknoloji şirketleri bu girişimci arkadaşların çalışanlarına, yani yazılımcılara 2-3 kat maaş teklif edebiliyorlar.
Soruya şöyle çevirerek yanıt vereyim. Her yazılımcının kalbinde bir startupçı yatar. Her yazılımcının kendi fikri vardır ve kendisi girişimci olmak ister. Paralı bir yazılımcı almak yerine bir ortak alın. Çok daha hızlı ve çok daha gönülden bir arkadaş edineceksiniz. Ve startup'ınız çok daha hızlı büyüyecek. Bir diğer tarafı da şu, IT ekiplerinin büyümesi, 30 kişiye çıkması, 50 kişiye çıkması, 100 kişiye çıkması sizi hızlandırmıyor. Sadece ihtiyacı kapatıyor. Büyük IT ekipleri tabiri caizse şilep gibidir. Siz ya da büyük gemi gibidir. Siz direksiyonu çevirdiğinizde hemen hareket etmez. Bir ay sonra, 2 ay sonra hedefin nereye doğru döndüğünü görürsünüz. Ancak küçük startuplar hız motoru gibidir, sürat motoru gibidir. Siz direksiyonu çevirdiğiniz anda nereye gittiğinizi bilirsiniz. Evet, bir fırsat eşitliği var ama bunu çözmenin yolları var. Startuplar çok daha hızlı hareket ediyor. Maaşlı bir takım arkadaşı alacağınızı, IT ekibinizi maaşla şirkete bağlamayı düşüneceğinizi, onun yerine şirketinize teknik tarafta iyi bir partner almak, iyi bir ortak almak uzun vadede çok daha büyük bir başarı getirecektir.
Startup dediğimiz oluşum aslında bir nebze sınırlı kaynak anlamına da geliyor. Peki bu sınırlı kaynaklarla bir yazılımcı elde nasıl tutulur?
Şöyle bir hikayesini anlatayım bunun. Bunun bir adım gerisi var. Eskiden startuplarda mutlaka bir teknik partner olur, bir tane işin sahibi olur, bir tane de finansçı olurdu. Ve bu üçü startup'ın üç bacağını çok doğru bir şekilde ayakta tutardı. Son 5-6 senedir hikaye tamamen değişti. Artık hiç teknik bilgisi olmayan, tamamen fikri olan insanlar bir araya gelip bir startup oluşturmaya çalıştılar. Bu da bununla beraber teknik tarafta aslında bir direnci getirdi. Senin tarafında herhangi bir teknik bilgi yoksa ve yanında bir yazılımcı, bir geliştirici var ise onunla beraber iletişimi doğru kuramazsan ve oradan sürekli kaçarsan onu elinde tutman ve o işin başarıya gitme ihtimali yok. Senin teknik konudan uzaklaşman gerekmiyor. Sadece teknik konuyu doğru bir şekilde masaya yatırman gerekiyor. Teknik dil konuşmak zorunda değilsin, bir yazılım dili konuşmak zorunda değilsin, bir yazılım dili yazmak zorunda değilsin. Ancak bunun analizini beraber yapabilirsin. Kağıt kalemle, hatta bir Excel üzerinde bile bir sistemin, bir yazılımın nasıl çalışacağını betimlemen mümkün. Sadece buna istekli olmak gerekiyor. Bunu bu şekilde masaya koyuyorum. Bir startup için bir yazılımcı bulduğunda, bir mühendis bulduğunda elinde tutmasının en önemli yollarından bir tanesi ortak olması. Bunun dışında maaşlı çalışan bir arkadaşımızın içeride kalması çok mümkün olmuyor. Bununla beraber ilk ortağımızı aldık. Artık teknik bir partnerimiz var, teknik bir ortağımız var. Onun altına başka yazılımcı arkadaşlar gelecek, başka mühendis arkadaşlar gelecek. Onların kesinlikle hedef odaklı çalışması lazım. Kesinlikle o startup'ın nereye gittiğini, ne kadar zaman nerede olacağını bilmesi lazım. Eskiden kurumsal kültürde Şirketin hedefleri, şirketin rakamları paylaşılmazken artık yeni düzende şirketin çalışanlarının tamamı o şirketin nereye gittiğini, hedefin ne olduğunu ve nasıl büyüyeceğini bilmeye ihtiyacı var. Bunu bildikleri zaman zaten o oyunun içerisinde kalıyorlar. Buradaki değişken maalesef para değil. Çünkü diyorum ya, 18-35 yaş arası bir yazılımcı kitlesi var. Parayla da çok işleri yok. Onların derdi öğrenmek, onların derdi yeni hedefler bulmak, onların derdi aidiyet aslında.
Pandemiyle birlikte uzaktan çalışma dönemi başladı. Bu sektör, bu uzaktan çalışma ile birlikte nasıl bir evrim geçirdi? Yani nasıl etkilendi?
Şöyle, son 2 senedir bizim şirket yönettiğimiz gibi dünyada başka şirket yöneten olmadı. 2 sene önce bir anda bütün dünya ile beraber hepimiz eve kapandık ve uzaktan çalışmaya başladık. Bu sektörde uzaktan çalışma yok muydu? Vardı. Ama bu kadar geniş odaklı olarak Türkiye'de kullanılmıyordu. Yurt dışındaki şirketlerde, Google'da, Facebook'ta uzaktan çalışma ile ilgili çok fazla şey duyuyoruz. Ve hep bunlar kulaktan dolma kaldı. Biz de Covid'den önce acaba uzaktan çalışmalı mıyız, acaba ofiste olmalı mıyız gibi defalarca konuşup bunu aslında yapamamış bir şirkettik. Ancak Covid'in gelmesiyle beraber 1 Mart itibariyle birçok şirketten önce biz uzaktan çalışmaya geçtik ve aslında bir günde geçtik. Geçmemiz ile beraber kartlar yeniden dağıtıldı. Çünkü bizim kültürümüz aslında bir ofis kültürüydü ve uzaktan çalışma ile ilgili bir kültür oluşturmamız gerektiğini fark ettik. Ve bunun üzerine çalıştık. Bütün sektör için baktığımda uzaktan çalışma fırsat eşitliğini getirdi. Türkiye'deki ve dünyadaki bütün yazılımcılar ve bütün şirketler birbiriyle çalışabiliyor hale geldi. Bu sebepten hem maaşlar değişti, hem öğrenme şekli değişti, hem yazılımcı ve mühendislerin seviyeleri ve sizin bunları bulma oranınız, erişme oranınız sıfırın altına indi aslında. Dolayısıyla bir yerde bir fırsat eşitliği var. Mühendisler ve yazılımcılar için bu oldukça artı ve çok fazla fırsat demek bu. Ama şirketler için de para birimi sebebiyle oldukça eksi bu. Bunun ikisinin uzun vadede dengelenmesi gerekiyor. Dengelenmesi için de kalitenin gündeme gelmesi gerekiyor. Her yazılımcı, her seviye yazılımcı, her seviye mühendis istediği yerde iş bulabiliyorken, maaşlar bir anda 2 katına, 3 katına tırmanmışken artık kalite ile ilgili sorun çıkmaya başladı. Ve Türkiye'deki şirketlerde, dünyadaki şirketlerde bunun farkındalar. Yazılımcıların ve mühendislerin kendilerini daha fazla geliştirmesi gerekecek. İyi seviyedeki yazılımcılara çok daha fazla ihtiyaç olacak. Bunun dengelenmesi biraz zaman alacak işin açıkçası.
Yazılım sektörünün geleceği nokta sence neresi? Yani bu sektör bir 10 yıl sonra ya da 20 yıl sonra nerede olacak?
Çok zor soru. Yani bundan 5 sene sonrasını bile öngörmek çok zor şu anda. Pandemiyle beraber hayatımız değiştiği, seninle uzun uzun konuştuk ya. Belki şuradan yorumlayabilirim sana. Bir kere bütün dünyada ve Türkiye'de test ve QA ekipleri, projenin tamamını bilen ekipler, dağınık çalıştığımız için çok büyük önem kazanacak. Bu bildiğin bir kariyer tavsiyesi gibi düşünebilirsin.
Test dalında çalışan, QA dalında çalışan, proje yönetimi dalında çalışan, bir projenin bütün ihtiyaçlarını bilen bütün arkadaşlarım çok değerli olacaklar. Ve burada ciddi bir açık var aslında. Bununla beraber geçtiğimiz 5 senede yazılım sektörü zaten çok değişti. High level diller çok arttı. Kod yazım şekilleri, kod yazmak çok daha kolay hale geldi aslında. Bu sebepten de projeler çok daha hızlı çıkıyor. Eskiden bir senenin altında, 6 ayın altında proje yapmak, bir startup ayağa kaldırmak çok kolay değilken son 5 senede bunlar tamamen 3 aya, 4 aya indi ve doğru nitelikte, doğru iş yapış şekliyle beraber ürünler canlıya geçebilir hale geldi. Gelecek dönemde burası da değişecek. Artık no code sistemler geliyor. Kod yazmadan bir startup'ı ayağa kaldırmak mümkün olacak. Bununla beraber bunu yapabileceğiniz tool'ların sayısı da artacak. Mümkün olduğu kadar sistematik düşünmeyi öğrenmek lazım. Bir iş kurmak gerekiyorsa bu tool'larla beraber çok yakın zamanda artık uçtan uca bir startup'ı ayağa kaldırabilir hale geleceğiz. Ve bence buraya da yatırım yapmak gerekiyor. Test QA bir taraf, no code otomasyon sistemleri ve no code iş fikirlerini oluşturma sistemleri çok büyük önem kazanacak. Diğer taraftan da interface'ler değişiyor. Biz bu zamana kadar işte ilk hayatımıza web girdi. Web ve bilgisayar ekranlarında çalışmaya başladık. Sonra hayatımıza mobil girdi. Mobil şu anda %85, %87 oranında Türkiye'de kullanımı. Bir sonraki adım artık yüzeyler gelmeye başlıyor. Cep telefonunun olmadığı yerde, bilgisayarın olmadığı yerde, duvarda, kapıda, televizyonda bu yüzeylerle iletişim haline geçeceğiz. Interface tasarımı anlamında da bir açık var ve eğer geleceği hedeflemek istiyorsak bu noktaya da eğilmek gerekiyor. Diğer taraftan mobil cihazların da bir geçmişi var. Telefonumuza app'ler girmeye başlamıştı. Şimdi artık app'siz bir dünya yok. E-ticaret alışverişlerimizi su siparişi verirken ya da hizmet siparişi verirken tamamen app'lerin üzerinden veriyoruz. Ancak burada bir olgunlaşma süreci daha var. Çok çeşitli app'leri farklı farklı kullanıyoruz. Süper app'ler geliyor. Çin'de olduğu gibi, Japonya'da olduğu gibi, Amerika'da olduğu gibi tek bir app üzerinden hayatımızı sürdürebilir hale geleceğiz. Türkiye'de bu nosyon yavaş yavaş başladı. Büyük şirketler bu tarafa yatırım yapıyorlar ama büyük bir tanesi, her şeyi kapsayan bir tanesi hayatımıza tam olarak girmedi. Bunun girmesiyle beraber işler çok hızlanacak. Nasıl eskiden uzun uzun videoları izliyorduk, uzun uzun içerikler üretiyorduk. Twitter'la beraber, YouTube'la beraber ve TikTok'la beraber 10-15 saniye düştü. Bu app kullanımı da aynı bu kültür gibi tek bir app'in altında yavaş yavaş toparlanmaya başlayacak. Kredi kartımızı tanımladığımız, tokenlarımızı bir yere koyduğumuz, servisi aynı yerden aldığımız, e-ticareti aynı yerden yaptığımız app'ler geliyor ve süper app tarafında da ciddi bir fırsat var şu anda.
Yazılım sektörüne gerçekten bugün derinlemesine bir giriş yaptık. Bu sektördeki sıkıntıları ve çıkış yollarını konuştuk. Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Benim için çok keyifliydi. Seninle sohbet etmek her zaman güzel zaten.
Burada son şunu eklemek istiyorum. Biz 5 senelik bir şirketiz ama hala startup'ız. Birden fazla pozisyonda açık ilanımız var. Yeni yetenekler arıyoruz. Beraber gelişebileceğimiz, beraber büyüyebileceğimiz, birbirimizi besleyebileceğimiz yeni insanlara ihtiyacımız var. Web sitemiz üzerinden ya da sosyal medya üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar.